Hı, açılmışız herhalde. Bir saniye. Şunu... Evet. Herkese iyi akşamlar. Başlıktan anlaşılacağı üzere. Bu arada iyi mi kamera? İyi herhalde. Bugün doğum günüm. Doğum günümde de Half-Life Opposing Force efsanesini oynayacağım. Bakalım belki bitiririm ama kaç saat sürüyor bilmiyorum. Uzun sürerse artık yarıda bir yerde bırakırız işte. Rastgele bir yerde bırakırız. Bakayım. Yavaş yavaş herkes gelir gerçi. Ben ama şu etkinliği kaldırmam lazım ki. O etkinliği bir kaldırmam lazım. Şuradaydı galiba. Şunu bir kaldıralım. Dur bir dakika lan, canlı yayını kaldırıyordum. <laughs> Şu etkinliği kaldırdık. Tamam. Oyuna dönelim. Aleykümselam Emre, hoş geldin. Artık başlayalım. Opposing Force'a başlayalım. Hikayesini açıklamaya yazdım. Merak edenler bakıp okuyabilir açıklamasında. Yine aynı Half-Life döneminde, yani aynı Half-Life 1 ile aynı zamanda aynı yerde geçiyor. Ama bir askeri oynuyoruz. Eagle benden olsun, doğum günü kutlu olsun. Emrem teşekkür ederim. Nice bizde senelere. Şimdi New Game diyelim, başlayalım. Herkes gelir. Nerede oynayayım, nasıl oynayayım? Medium'da oynayalım. Çok hard'a da kaçmadan. Hadi başlayalım. Manhunt gibi zorlamaz bizi inşallah. Bilmiyorum, bunda aynı şak diye kaydediyorsun ya. Olduğun yer, istediğin yerde kaydedebiliyorsun. O bakımdan iyi. Şu sesleri biraz kısmam lazım. Birazcık kısıyorum. Oyunda aşırı ses var. Aleykümselam Eren, hoş geldin. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Nice bir hep beraber bizi senelere. Şimdi bunu böyle tamam. Böyle olur herhalde.
Okay, Goose 7, proceed to Sector 112 LZ.
Dediğim gibi hikayesini açıklama yazdım. Merak edenler oradan okuyup bakabilir.
Copy that, HQ.
Hey, man, where the hell are we anyway? Well, the pilot thought we were heading to your mother's house. <laughs> So far, this all looks familiar. Yeah, that's real cute, Jackson. Anytime, anywhere. Hey, man, you smell that? Smell what? Smells like another babysitting job to me, man. <laughs> No shit, man. Babysitting job my ass. This has training mission written all over it. Why else would they have kept our orders from us for so long, huh? Yeah, what the hell's that all about? Throwing our asses in this hunk of junk and not even telling us what we're going in for, man.
Karakterimizin adı Adrian Shephard. Neydi? Hess mi öyle? O birimin adı askeriz. 22 yaşındayız. Şu an benle yaşıt yani.
Sir, yes, sir. I don't really give a damn what we're going in for. As long as I get to kill me something. I heard that.
Watch your vector, Goose 3. It's getting a little tight in here.
Aleykümselam Bulut, hoş geldin.
Man, if this is another search and rescue operation, I'm going to be pissed. Yeah, I'm going to be pissed too when I got to search out and rescue your sorry ass.
Anyone out there got a good view of the LZ yet?
Negative, Goose 7. I can see some activity up there, but I can't tell what it is.
Hey, Shepard, I think Jackson here's got the hot for you. Okay, listen up, people. We have an extremely hostile situation.
Holy shit! Goose 3's down! Goose 3's down!
We've got enough to cover the amount of opposition, so let's
What the hell is going on out there?
Teşekkür ederim.
keep this tight.
Watch it, Goose 7. You got something coming up on you.
Your mission is to get...
Oo. Oo, adam gitti. Evet, helikopterimiz vuruldu. Uzaylılar tarafından vuruldu. Ses çok bizde. Tamam, şu biraz daha kısarım. Berk'im teşekkür ederim canım. Nice bizli seneler artık hep beraber.
Get down!
Adamı Aa, öldü. Şu sahneyi bir atlatalım, biraz daha kısacağım. Ya aslında bu kadar değildi. Bu ara sahneler çok sesli. Kıstığım halde böyle yani, daha bu kısılmış hali bak.
3, 4, 5.
Ha.
1, 2, 3, 4, 5.
Eren teşekkürler. Şimdi şu sesi biraz daha kısın. Bak buraya kadar kısmışım bak. Buradaydı görüyorsunuz. Bu kadar kıstığım halde çok ses. Yani biraz daha kısayım ama ses yine de çok yani. Uygula. Bak yine fazla gibi ama yapacak bir şey yok.
Oh, you've woken up. Corporal Shephard, is it?
Heh.
I've read the tag on your uniform. I'm glad to see my life-saving efforts weren't in vain.
Çok konuşma.
I can't say the same for him.
Aç kapıyı.
I'm afraid you have been through a serious...
Mask. Bizim birim hep ölmüş lan. Bir biz mi kaldık?
Did they call any of those emergencies?
Bu taraftan gitmiyoruz şimdi. Dur bir zırh alacaktık burada galiba. Şurada bir yerde.
These crab creatures have a unique parasitic strategy. Have you ever seen such a magnificent species?
Tamam.
These crabs can completely control their host.
Konuşmayın lan. Şu an Black Mesa'dayız. Oha. Kaç. Şu an silahımız yok. Kaçalım.
You just think it's all about you.
Güzel vurdun.
Sure, I have nothing better to do.
Aç kapıyı aç hadi. Size kapıyı aç. Direkt olaya yakalama. Gel aç burayı.
Okay, Shepard, I see you found your power vest. That should keep you safe out there. See, now I've heard rumors that you troops may not actually be here to rescue us. Just don't forget about us out there, alrighty? Okay, I'll let you through now.
Biz askerler olarak güya bu tesisi kurtarmaya geldik bu uzaylılardan da. Biz de nasibimizi aldık. Şimdi hepimiz eşit durumdayız yani.
Good luck, sir.
Şunu alacağız. Oo bak bu lazere takılmayalım. Aha, tek atıyor. Oo, oo. Yukarıdan çıkacağız. Bir saniye. Şunu kırıyorduk galiba. Kaç. Güzel. Oho. Gel. Atla üstüme. Hoppa boşa. Burada can götürüyor. Şurada G-Man var. Bak bak. G-Man. Loading. İstediğimiz yerde save yapabiliriz bu arada. Ben F5'e basayım. De kaçtı? F6, F6 tamam. F6. Lan bu ne? Ha. Aşağı düşmeden.
Çık. Çık lan. Çık. Çıkamıyor. Bir saniye şöyle mi? Ha tamam şimdi oldu. Canı almıyorum. Canım var. Kitle bura. Karşıya atacağız. Hu. Aşağısı da bayağı... Oo. Gel. FGC görüş. Oğlum şu tesisin haline bak lan. Atla. Oğlum buraya ne olmuş lan böyle? Aç aç.
Hello, soldier, sir.
Aç kapıyı aç. <laughs> Salak ya. Bak. Şu tarafa geçmem lazım da. Nasıl geçeceğiz? Tamam. Şimdi burada hiçbir yere dokunmadan fazla bak biz de çarptık. Dokunmadan fazla. Şimdi bu elektriği kapatacağız da. Heh. Biraz canımız gitti ama olsun. Adama bak lan. İkiye bölünmüş, çarpılmış. Bura açılmaz mı? Şimdi nasıl olacak? Ne yapacağız burada? Dur, orada bir şey yapacak galiba. Dur bir gidelim de geri.
Tamam, bu daha kaldırılmıyor. Bunda işimiz yok. Çıkıyoruz mu? Geri döneceğiz mu? Aynen, geri döneceğiz herhalde. Bu ne lan? Dur bakayım bunların içinde bir şey var mı? Ona bakayım ne var. Silah mermisi bulduk. Evet, güzel. Can. Can. Boş. Devam et. Bunlara mermi harcanmaz. Oto nişan var da. Aa, uzaylı geldi lan. Aleykümselam Gökay, teşekkür ederim. Evet, yani zorlu aslında Half-Life'de. Öyle kolay göründüğüne bakma. Yani bazı görevler zorlu. Sıkıntı şimdi. Oho. Hadi bunu da vur. Tamam. Şimdi buraya geldik. Buranın elektriğini kapattık ya. Oh mis.
Shepard, you're alive. Listen, we've been cut up pretty bad and orders are coming down to pull out.
Shepard hayattasın diyor. Telsizle uğraştık.
Repeat, pull out. Apparently they've got other plans for Black Mesa now. If you can make your way through the transit system, you can probably reach the surface where we are pulling out. Good luck. Over.
Şöyle bakalım. Boş. Hepsi boş. Bunlar kırılıyor mu? Kırılıyor. Tamam. En azından bir silah mermisi aldık. Aşağı iniyoruz. O barnakıllar. Burada bir kayıt yapak da. Şunlara takılmadan. Bunlara takılmadan geçtik. Ve bir gidelim.
Ha, burayı loading dedi zaten. Evet. Oh. Oh, pompik. Ver. Çok ses var. Lan! Dıt, aşağı düştü. Dakika bir gol bir. Deleted Scene. Sen onu biliyorum. Biliyorum Emre, onu biliyorum. Oynayabilirim onu da, evet. Onu ben oynamıştım. Güzeldi o da. Lan oğlum. Küçük bir kaymadan mahvoluyoruz ya. Menat gibi zor o da. Bilmiyorum. Bana çok zor gelmedi de. Dikkat edin burada. Sesi biraz da kısacağım. Onu da oynayacağız ya. O benim aklımda değil zaten çekmek de. Bir türlü çekemedik. Bak şuraya kadar kısmama rağmen hala bu kadar yüksek ses. Bak hala ses. Sound quality low de bari. Yok, bununla alakalı değil. O zaman bu kaliteli kalsın. Kalitesi. Yok abi, ses yüksek, yapacak bir şey yok ya. Oyun öyle bir tasarlanmış ki. Şimdi full'ü alsam acaba ne olur? Bir kaydedelim burada. Volume 0 0.02 yaz konsola. Volume.